Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz.
I'm the leader of the pack.
Ama ne alacağız bugün? 2600 elmas. Şimdi kasaya gidelim. Arkadaşlar bakın şimdi kasadan bende şu var. Bu eskiden 7 günlüğüne bedavaydı. Şu an 599 elmas, ben 16 TL aldım. Bir de bu kostüm var. Onu şu an giyemiyoruz. Bir de bu kostüm var. Sonra bunun seti var. Şimdi şuradan İşte arkadaşlar bir sürü var. Ben en iyisi eski haline getireyim. Nasıl yapıyorduk? Gözlük yoktu galiba. Vardı. Neyse böyle olsun arkadaşlar. Şimdi kasaya gidelim. Bir şey daha göstereyim. Şuradan araçta sadece bu aracım var. Koleksiyon böyle çantalarım var. Bunu kullanıyorum. Sonra burada sadece bu var. Sonra bunu çıkardım o gün. Bu var. Burada da pek bir şey yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar VIP alacağız. Önce karakterleri göstereyim.
Level up.
18 tane galiba karakterim var. Şimdi gidelim. Üyelik. Arkadaşlar şu 50 TL'lik olanı alıyorum. Değeri bakın 6800 elmas yazıyor ama o değer olduğu için 2600 elmas. Yanında da bunlar var. Arkadaşlar şimdi alacağım, 2 dakika videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar ve şimdi ben şunu seçmek istiyorum. 30 gün seçim. Arkadaşlar anlamadığım da burada ne veriyor? Şuradan hepsini gör. Arkadaşlar şu anlık 571 elmasım var. Şimdi şuradan aylık aldık da biz ama niye vermedi?
Şunu var. Bizde şu lazım. Şunları da aldık. Arkadaşlar ben şu an anlamadım nasıl burada 2600 yazıyor ama vermedi. Bilenler varsa yoruma gelsin yazsın. Herhalde her gün verecek, toplam olacak. Ha, arkadaşlar videomuz buraya kalsın. Bye.